Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA iki bin bir videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Ultimate Team'de sizlerle birlikte e, kart açılımları yapacağız arkadaşlar. Bakalım bazı paketleri açacağız. E, mağazamızda birden çok altın paket, yetmiş beş üstü paket, nadir paket, küçük paket, jumbo paket gibi birçok paket var. Bunları açılımını yapacağız ama siz de buralardayken kanala abone olup like atarsanız seviniriz. Daha fazla FIFA videosu, daha fazla oyun videosu istiyorsanız bir abone olup like atarsanız, yorumlarda da bizlerle buluşursanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi kadromuza bir tekrar göz gezdiriyoruz. Son şöyle e, yeni adamlar vardı <clears throat> kadroya gelecek olan. Ne oluyor? Bu da değil. Şöyle bakıyoruz. E, kadromuzda Mbappe vardı zamanında. Alexander Arnold'un hala üç maçı varmış. E, bunların sözleşmesi bitmiş. Evet, bu şekilde oyuncularımız var. Onların satışını falan da gerçekleştireceğiz bir sonraki videolarda. Böyle adamlara bakıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere Isak. Ee, o da kaliteli santrforlardan ama şu anda yine kimyamız seksen. Gayet de iyi olduğunu düşünüyorum. Kadromuzdan çıkış yapıyoruz şimdi güzelcene ve mağazamıza doğru yol alıyoruz. Mağazamızda bakalım. Ee, paketlerimiz var. Paketleri yavaş yavaş açacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi yavaştan bir premium gümüş paketiyle başlayalım. Bastık baba ve bekliyoruz bakalım ne çıkacak. Güzel paralar kazanabiliriz. Güzel satışlar yapabiliriz. Çıkan oyunculara bakacağız. Hadi bismillah. İlk olarak gümüş paketimizden Atuesta diye bir oyuncu geldi. Ve bakalım başka ne varmış. Yani gümüş paket yetmiş ikilik oyuncular geldi. Alanyaspor forması geldi. Jeton geldi. Jetonumuzu kullanalım. Ee, küçük nadir altın paketi açalım. Altın paketini açtık. Bakalım buradan ne gelecek. Meraklar içerisindeyiz. yirmi üç tane e, kart var mağazamızda şu anda. <clears throat> Bakalım ne geldi. Oy. Ruben Garcia, Andre Andre, e, Schlager, oyuncu sözleşmeleri, affetmez, mavi, sağ çizgi boyası gibisinden e, ögeler geldi. Şimdi premium altın paketini açıyoruz. Böyle böyle paketlerimizi aça aça güzelce bir paket açılımı videosu yapıyoruz. Şu anda açıyoruz. Oo, hadi oğlum gel güzel bir şey. Kanadalı santrfor David geliyor. seksen beş sprinte sahip. Los Lille forması giyiyormuş. Burak Yılmaz'ın tahtını indirdi mi, salladı mı acaba? Jans C, kesici gibisinden Wolfsburg amblemi de gelmiş. Evet, artık zaten bazı değişikliklere gideceğiz arkadaşlar. Altın ödül paketi. Güzel bir pakete benziyor. Bakalım ne çıkacak içinden. Ulan güzel bir tane adam gelsin lan. Joao Felix. Joao Felix. Hadi bakalım ne geliyor? Marçal mı? Kanka güzel bir şey gelecek mi acaba? Şöyle basit bir şeyden güzel bir şey gelsin ya. Ne olur ki? Al. Tamam, bunları da al.
Altın ödül paketimiz var. Burada bir tane daha Jumbo altın yirmi altı paket var. Jumbo altın paketi aç kardeşim. Lütfen güzel bir oyuncu gelsin. Güzel bir şey gelsin ya. Şöyle bir Messi çıksa. Şöyle bir Messi çıksa. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Patlamalısından. Aha. Aha. Luka Modric mi? Kovacic mi? Mateo Kovacic. Mateo Kovacic. İşte bu be. İşte bu be. Arkadaşlar yani görmüş olduğunuz üzere gerçekten çok mutlu oldum şu anda. Mateo Kovacic bizle birlikte Chelsea'de forma giyen Mateo Kovacic. Çok severim bu arada Chelsea'de oynadığım için. Çok sevindim şu anda Mateo Kovacic'in gelmesine. Abi süper oldu ya. Var ya süper ötesi oldu be. Bernard Aram yani başka kimseye bakmayacağım ama Mateo Kovacic be. İşte bu be. Süper oldu arkadaşlar. Jumbo Premium altın paketine giriyoruz. Bakalım bir de yanına şöyle Jorginho falan verirlerse var ya. Tadından yenmez arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Jordi Masip seksen bir gücünde. Bu arada bence Jordi Masip de iyi. Yani kötü değil bana sorar. Paco Alcacer mı? Abi Paco Alcacer da gelmiş be. Santrfor. Bak arkadaşlar harbiden güzelleşiyor. Townsend. Crystal Palace'lı güzel oyuncu. Stindl. Abi. Marcos Rojo mu? Bunu sat baba, Marcos Rojo'ya gerek yok. Sat. Sat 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 sat, hızlı satabiliyoruz mu? Tamam hadi onayla. Satılsın kardeşim, sat. Hızlıca sat. Heh, güzel. Marcos Rojo'yu sattık. Altın ödül paketi. Abi şöyle yanına bir Messi falan gelse peki nasıl olur arkadaşlar? Peki nasıl olur arkadaşlar? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Erling Haaland. Armstrong geldi, hiç daha heyecanlandırmadılar bile. Çak diye bize dediler ki Armstrong sizindir artık. Armstrong güçlü kalkan. Tamam güzel abi. Olsun bunlar da güzel. Jumbo altın yirmi altı paketi. Abi. Peki buradan bir Pulisic çıkması yok mu? Çok severim bu arada. Yani direkt Christian Pulisic gelse hadi. Hadi bir ülke göster. Hadi. Hadi. Jordi Masip bir tane daha mı? Oğlum, oyun şu an bizim üstümüze oynuyor. Masip niye geldi ilk kere? Aha! Aha! Cengiz Ünder! Lan Cengiz Ünder geldi! Cengiz Ünder geldi! Oğlum ben çok severim. Aa, Abdurrahman babam bu. Chelsea'de bir ara sol bek oynuyordu. Oğlum Cengiz Ünder geldi ya. Aa, Conte geldi teknik direktörlüğü de. Abi. Oğlum, oğlum Cengiz Ünder ya. Masip çık git oğlum ya. Seni istemiyorum ya. Seni onaylayacağım kardeşim. Sıfır jetona da. Neyse gitsin zaten vardı bundan bir tane daha. Abi çok mutluyum ya var ya. Abi Cengiz Ünder geldi ya. Abi Cengiz Ünder'i çok severim ya. Vallahi billahi gümüş nadir açalım bari.
Oh be. Kovacic, Cengiz Ünder ikiliye bak. Süper var ya, şu an kartlardan gerçekten istediğimiz şeyleri çıkartıyoruz bence. Ulan bir ülke falan gösterirse bunda da Palermo'da bir santrafor Inglese. Palermo değil, Parma, Parma. Pardon. Tamam güzel. Yapacak bir şey yok. Geç. Pervan. Bianchi, Igor Rossi. Olsun. Bunlar güzel. Şimdi başka ne varmış? Tamam. İki altın oyuncu paketi. Abi bu da iyiye benziyor ya. Bekliyoruz. Bıraktım, her şeyi bıraktım şu anda. Hadi oğlum. Hadi oğlum, ülke mülke göster, bir şeyler yap. Hadi. Hadi. Davis. Davies geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Davies geldi. Dur bakayım. Vlasic tamam. Vallahi güzel. Onayla onayla onayla. Ya kadroda öyle bir değişiklik yapacağız ki arkadaşlar. İnanılmaz değişiklikler olacak. Yani kadromuz şu an direkt bir uyruğa bağlı kadro olabilir. Bıraktık elleri. Oo, hadi oğlum. Galiba bu çok iyi bir şey geliyor ha. Aha. Aha İsviçreli. Aa sağ bek. Aa Wolfsburg. Oo karta bak. seksen yedilik Mbabu. seksen yedilik Mbabu geldi. Yes. Yes be. Fut ya olursa plus. Dırıdım, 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 dırıdım. Abi çok iyi oldu be. seksen yedilik Mbabu. Abi bir tane daha geldiyse böyle bir şey. Ne geldi acaba başka yanında? Yanında arkadaş getirir diyecektim. Mazro, Mazra Oyi. Abi, abi bu ne? İki, oğlum çok iyi şeyler çıktı lan bu akşam. Ya bu video var ya şu an patlıyor yani harbiden. Bıraktık elleri baba. Bekliyoruz baba. Bıraktık elleri baba. Konfetiler patladı. Kolombiyalı. Sağ bek. Juventus'ta mı? Arias. Arias. Cuadrado. Juan Cuadrado. Oğlum Juan Cuadrado çıktı lan. Abi Juan Cuadrado çıktı lan. Hem de seksen dörtlük paketi. Abi çok iyi ya. Üst üste iki tane böyle açınca şu an kart mart açmayı bırakasım geldi var ya. Abi bu ne? Abi bu ne? Ad- Adam Lallana da gelmiş ya. Ulan eski Lallana olsa Liverpool'dayken olsun olsun. Hadi, aa, burada artık basitleşti arkadaşlar galiba ama olsun. Hala bir şansımız var bence. İyi bir şey de gelebilir yani. Bıraktık elleri bak. Eller bırakılık. Hadi oğlum. Hadi oğlum tamam. Olsun olsun. Güzel. Kent Quintero. Bu adam da iyi bu arada. Ben FIFA iki bin on sekizde hani ülkeler Dünya Kupası falan tarzı maçlar oluyordu ya. Oradayken Quintero falan arada oynatırdım yani. İyi bir topçuydu ama yetmiş yedilik overall çok da iyi değil gibi yani şu anda.
Açıyoruz baba. Trent Alexander-Arnold'un açılışında. Hadi. Güzel bir şey gel. Hadi be. Sa oh! Tammy Abraham. Tammy Abraham da geldi. Abi. Ne oluyor bu akşam? Gel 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 Tammy Abraham gel. Gel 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 gel. Abi yalnız Arias'la Juan Cua- şey Arias demişim. E, Mbabu ile Cuadrado'nun gelmiş olması. Bıraktım. Bıraktım, ne geldi bıraktım. Gel güzel bir şey. Gel güzel bir şey. Pedro Leon. seksen dokuz hızla sağ açık mı bu adam ya? Ay, elli dokuz pardon. Olsun, yapacak bir şey yok. Bu tarz açıklarında yapacağımız hiçbir şey yok. Koreografi paketimiz var. Burada paketlerimiz artık bitti sayılır. İki tane oyuncu paketimiz kaldı. Bıraktım. Bekliyorum ne çıkacağını. yetmiş beş overall. Hadi oğlum. Hadi oğlum gel güzel bir şey daha. Konfetiler patladı. Hadi oğlum. E, Nakbe. Nakbe iyidir abi. Tamam. Güzel. Nakbe'miz geldi. Alıyoruz seni de kardeşim. Ya da bunu hızlı satsak mı ya? Nakbe'yi oynatmayız herhalde. Ne kadar satılıyor bu? Sıfır jeton mu? Sat artık, yapacak bir şey yok. Çok oyuncu oldu ya kadroda. Var ya, bir kadro kuracağız arkadaşlar. Cengiz Ünder, Cuadrado, Mbabu. Bir şey demiyorum başka ya. Gerçekten başka bir şey demiyorum. Bıraktık elleri kolları, hadi. Hadi. Konfetiler patladı. Kolombiyalı sa- Oo, Morelos diyormuşum. O diyecek bir şey yok ama. Eyvallah, yapacak bir şey yok. Morelos'u da satalım ya. Kralı satalım. Oğlum niye sıfır jeton? Niye para vermiyorlar hiç? Olsun. Güzel güzel olsun. Yapacak bir şey yok. F G S forma paketimiz var. Paketleri de açalım yavaş yavaş. Forma paketlerinde bakalım neler çıkacak, neler edecek. Yani şu an var ya, kadrolar için bayağı bir mutluyum ya. Oo, Dani Carvajal forma ile beraber geldi. Güzel bence forma bu arada. Başka neler gelmiş? Hop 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 hop. Oo, Astralis Riders, A S M R, Blue United, Futbolist gibi gibi gibi. Tamam, onaylayalım. Forma falan lazım çünkü. Ee, güzel bir şey yapmamız lazım artık yavaştan yavaştan. Koreografi paketimiz var. Middlesbrough, Blackpool. Tamam, bunlar da gelsin. Açalım güzelce paketlerimizi. Stadyum koltuk boyası. Sarı, gök mavi. Tamam. Ya var ya abi, kulüp marşı paketi. Seattle Sounders, tamam sen de gel. Kulüp lakabı paketi. Atletico Rovers. Tamam. Küçük Elektrum görünüş paketi. <clears throat> Nasıl açıyoruz bunu? Üçüncü form. Oo! Liverpool formaları geldi bu arada. Liverpool formaları geldi. Yani Dani Carvajal şu an çok mutlu mesela, fark ettiğiniz üzere. <clears throat> Gel kardeşim gel. Aa, geçtik seni. <clears throat> Bulgaristan, Çaykur Rizespor, Liverpool, Galler. Süper. Allah süper. Abi bu akşam peki kutu açılımlarımız sizce de güzel olmadı mı? Bu ne lan? Ha, bunlar şey artık alırsan açarsın, aç-, almazsan açmazsın diyor da. Altın ön izleme, ön izle, ön izle, altın paketi falan açtıracaklar bana zorla ama neyse. Evet arkadaşlar, yani yirmi üç tane kutu açtık, paket açtık. Şöyle bir kadroya bir göz gezdirelim ama ya. Ne dersiniz? Bir kadroya bir göz bakalım bakalım ne var ne yok. Mbappe abi, Mbappe ya. Mbappe'yi hemen kadroya ön izleyeceğim. Mbappe'yi şuradan ee, kim yerine alalım? Demarcos'un yerine bir Mbappe getirelim. Şöyle bak şimdi. Kadroda şöyle bir değişiklik yapacağız. Kadro işlemleri değil. B. <clears throat> Tamam, ben bu kadroyu bir ayar çekeceğim arkadaşlar. Ee, bence gerçekten paket açılımları olarak bayağı sağlıklı paket açtık diye düşünüyorum. Yani Mbappe olsun, Juan Cuadrado olsun. Yani Juan Cuadrado, Mateo Kovacic olsun. Yani arkadaşlar ne diyeyim ki daha, yani ne diyeyim ya. Şuna basacağız. Kadroyu ön izleyeceğiz. Ön izleyemiyoruz. Dur bakayım. Ha, Iago Aspas'ın yerine getirdik kardeşim buraya. Juan Cuadrado. Tamam, bu adam burada. Ondan sonra şurası sıkıntıdaymış. Bak. Bak şimdi bak, izle olaya bak. Yani geçeceğim, geçemiyorum. Mateo Kovacic'i alacağım, geleceğim çünkü şuradan bir yerden. Dön şimdi kardeşim kadroya. Dön kadroya. Mateo Kovacic getireceğim buraya bir yere ben şimdi çünkü. Abi. Abi bu adamın yerine de tamam mı? Bir Politano eklesek kötü mü olur lan? Nasıl kötü olur lan? Dur şimdi bir dakika. Politano ekledik diyelim buraya. Ay Allah, yanlış yaptık. Neyse, ben kadroya bir ayar çekeceğim arkadaşlar. Siz kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, daha çok paket açacağız. Bu gibi videolar gelmeye başlayacak. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani süper kartlara bakarım. Cuadrado, Dani Carvajal, Mbabu. Yani şu anda gerçekten hepsini, e, nasıl oynamak istiyorum. Oyun oynamak istiyorum şu anda. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.